Merhaba Balık Burcu beyefendileri. 2020 senesinde artık geride bırakıyoruz. 2021 senesine giriş yaparken Balık burcu erkeklerinin enerjisi ve Balık burcu erkeklerinin hayata dair uyarısı nasıl olacak? Kartlarıma sordum ve cevabını istiyorum. Benim tüm burçların açılımında olduğu gibi Balık burcu erkeğine de heksagon açılımını gerçekleştireceğim. Heksagon açılımı tarot kartlarında yapılan bir açılım şeklidir ve ilk 3 kart sizin olumlu yönünüz, alttaki 3 kart olumsuz yönünüz olmak üzere bir açılım veriyor. Daha sonraki videonun daha sonraki zamanlarında 2021 senesine Balık burcunun bu olumlu ve olumsuz yanlarından kaynaklanan enerjisini, 2021 senesi enerjisini hep birlikte öğreneceğiz. Evet. Balık burcu erkekleri 2021 senesi. 2021 senesinde Balık burcu erkekleri nasıl bir enerjinin içerisinde oluyorlar? Aa, neden böyle ya? Artık sevdiğiniz insana karşı hayatınızdaki kadın kim ise, partneriniz, eşiniz ya da ilgi duyduğunuz kadın her kim ise, bu kadının artık sizin hakkınızda ne düşünüyor ise, sizin hakkınızda size karşı duyguları neyse, artık hayaller aleminden ya da duygularınızı artık hep kendinizin ifade edip karşı taraftan beklentilerinizin doğru mu yanlış mı olduğuna dair bir bocalama evresindeymişsiniz. Şu zamanki pozisyonunuza baktığım zaman sevdiğiniz insanın duygularından pek emin olamadığınızı söyledi kartlarım. Siz adil ve hakkaniyetli davranma hususunda ve bir işe başladığınız zaman kendiniz güçlüsünüz fakat çok da hakkaniyetli davranmamanız aslında sizin olumlu yönünüzmüş. Bu Balık burcu kadınlarında eksi bir yön çıkarken sizde artı bir yön olarak çıktı. Sizin ortaklaşa yaptığınız işler, ortak alanda bulunduğunuz durumlarda insanların Ortaklaşa çalışmaları ya da birlikte ortaklaşa çalıştığınız insan ile bir zaferi kutlamanın ya da eşinizle, partnerinizle buluştuğunuz zaman bir durumun coşkusunu, enerjisini çok doğalmış gibi karşılamanız olumlu yöndeymiş. Yani bu karşı tarafın aslında kalbini çok kırıyor. Fakat siz bu duygularla hayatınızın idamını sürdürüyormuşsunuz sayın balık burcu erkekleri. Karşı taraftakilerin hissiyatını aynı şekilde yaşamamak, aynı şekilde karşı taraf mutluyken sizin de mutlu olmanızın çok beklenir bir tarafı yokmuş. Çünkü siz karşı tarafı izlemek, gözlemek, karşı tarafın duygularını anlamak, karşı tarafın hislerini, karşı tarafın sezgilerinin özüne inmek gibi bir olumlu yönünüz varmış. Sanki böyle insanların gözcüsü gibi ortamlara siz giriyorsunuz. Kendinizi arka planda tutuyorsunuz ve insanların sezgilerine ve duygularına iniyorsunuz. Araştırıyorsunuz. Araştırmacı yönünüz inanılmaz derecede kuvvetli. Dış görünüşünüze, fiziksel yapınıza hiçbir şekilde çok fazla özen gösteren bir karakter değilmişsiniz. Fiziksel yapınıza ve kendinize o kadar çok güveniyorsunuz ki insanlar tarafından ne söylenir ya da nasıl karşılanır gibi bir durumunuz, bir gocuntunuz, gücenmeniz yokmuş. Ama bu sizin eksi yönünüzmüş. Biraz daha dikkat etmeniz gerekli. Arkadaşlarınızın sizin hakkınızda söylediği cümleler, sizin hakkınızda yaptığı yorumlar ya da sizin arkadaş ortamınızdaki gösterdiğiniz davranışlar ya da iğneleyici sözleri algılayamama gibi, üzerinize alınmama gibi bir durumunuz varmış. Bu da sizin eksi yönünüzmüş. Aynı zamanda bir eksi yönünüz de bir yapı taşını oluştururken, hayata dair bir şeylere başlar iken, ailenizi, kurduğunuz dünyayı, akrabalarınızı bir anda silip atma özelliğiniz varmış.
Kendi ben merkezci davranıp bir anda evinizi, hanenizi boş bırakıp kendi bildiğinizin dikine gitmek gibi bir durumunuz varmış balık burcu erkekleri. Bu da sizin olumsuz yanınızmış. Şimdi gelelim 2021 senesinde balık burcu erkeklerinin açılımı nasıl olacak? Sizin başladığınız bir iş, kariyer anlamda, sektörel anlamda ya da ilişki anlamında başladığınız bir iş, adil davranmadığınız için ya da mahkemelik olan bir durumunuz var ise bu mahkemenin durumu çözülmediği için ortaklaşa yaptığınız işlerin çözüm odaklı olmaması, sevdiğinizin yani her şeyin üst üste geldiği bir 2021 senesi maalesef ki balık burcunun erkeğini bekliyor. Bir ailede yıkım, bir ayrılık, bir mahkeme, bir ortaklaşa işin bozulması, sevdiğinizle ayrılmak ve dostlarınızla birlikte geçirebileceğiniz bir 2021 senesi sizi bekliyor maalesef ki balık burcu erkekleri. Bu yıkımlar doğrultusunda arkadaş bildiğiniz ya da dost bildiğiniz insanlar bir şekilde sizin hayatınızdan çıkmış ve ayrılmış. Ama bu yıkımlar mertebesinde ve bu ayrılıklar mertebesinde 2021 senesinde bu dostluk ve arkadaşlıklarınızın sıkı sıkı bağlanması ve bütün bu duygularınızın, korkularınızın, söylentilerin, yaşanan olayların hepsini örtbas etmek adına arkadaşlarınıza sığınacağınız, yani bu akraba, sevgili, eş, dost, ortaklaşa yaptığınız işler değil, 2021 senesinde daha dost canlısı, daha arkadaş canlısı bir balık burcu erkeğini gördüm. Yani eşinizden, akrabalarınızdan, sevdiğinizden ayrılır iseniz ve bu kararı vermiş iseniz, bir takım arzularınıza ve isteklerinize ket vurduğunuz anda dostlarınızın ve arkadaşlarınızın yanında, hatta düşman olmuş ve sizin bir zamanlar hısım olduğunuz kişilerle bile 2021 senesinde yüzleşmeniz, onların yanında olmanız, hani bu şey de olabilir, bir parti değişikliği de olabilir. Herhangi bir siyasi partideyken başka bir partiye geçişiniz bile 2021 senesinde söz konusu olabilir. İnanılmaz derecede araştırmacı ruhunuz ön planda. Tüm çıplaklığıyla, tüm hassasiyetle, tüm ince ayrıntısına kadar her şeyi araştırıyorsunuz ve bu araştırmalarınız sayesinde siz 2021 senesinde bedenen, fiziken Dış görünüş itibariyle her ne koşulda olursa olsun kendinizi boş bırakmaz. Sakalınızı, bıyığınızı, gömleğinizin ütüsünü, işte evinizin dağınıklığı ya da evinizin derli toplu ve temiz oluşunuz dikkate alındığı andan itibaren farklı yönlerde, farklı mertebelerde, farklı kariyer anlamında farklı kadınlar ile birlikte oluşunuz söz konusu. Yani geçmiş yaşantınıza dair tüm her şey sanki 2021 senesinde siliniyor ve sizin el becerileriniz, yetenekleriniz, kabiliyetiniz, kariyeriniz, dostunuz, arkadaşınız. Şöyle de bir şey söyleyebilirim. Hani derler ya, arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim felsefesi sanki Balık burcu erkeğinin 2021 senesinde kapısını aralayacak. Akrabalarınızla ilişkiniz, sevdiğinizle ilişkiniz, evliliğiniz, aşkınız, her şey silinip, kestirip atılacak ve siz bireysel kariyer olarak hayata sıkı sıkı tutunmak adına neyse üstadı olduğunuz iş, bu işin daha çok yükselmesi için farklı alanlarda kendinizi bulabileceğiniz bir 2021 senesine geçiş yaptınız. 2021 senesindeki bütün sorun ve problemler, bu ortaklıklar, bu aile bağları, bu sevgi bağlarının koptuğu bir 2021 senesine giriş yapmışsınız maalesef ki Balık burcu erkekleri, ama bu hiç kötüye yorulmasın. Çünkü sizin dostlarınız ve sevdiğiniz arkadaşlarınız, güvendiğiniz karakterler kesinlikle ve net bir şekilde sizin yanınızda. Aynı şekilde sizin güvendiğiniz ve emin kıldığınız, araştırdığınız her ne kapı ise, her neresi ise o insanların size desteğiyle birlikte, toplantılarınızla birlikte siz hayatınıza yeni bir yön veriyorsunuz. 2021 senesi Balık burcu erkekleri için yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç olarak gözüktü benim kartlarımda sayın Balık burcu erkekleri. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım ki bu problemli olan insanlardır. Bu problemli sevgiler, bu problemli zaman. Umarım ki yeni hayatınızda, yeni senenizde sizinle birlikte oh ne güzel ki yakanızı bırakmış deyip şükretmeniz gereken bir zaman ve bu zamanda siz artık kendi ışığınızı göstermenin vakti gelmiş. Kendi ışığınızı zaten bu problemli insanlardan, bu problemli ortaklaşa paylaştığınız zamanlardan kendi ışığınızı gösteremediğiniz için bu zamana kadar hep düzelmesi için ya da kendinizden ödün verdiğiniz için duygusal anlamda, maddi anlamda, manevi anlamda hep kendinizden verdiğiniz için 2021 senesinde bıçak gibi kesilen bir periyoda giriş yapmışsınız balık burcu erkekleri. Hiç şüphelenmenize ve kuşkulanmanıza gerek yok. Çünkü sizin öğreniminiz, deneyiminiz, eğitiminiz daha farklı pozisyonlarda, daha farklı kapılar sayesinde açıklık gösterecek. Bunda büyük bir ihtimalle dostunuz ve arkadaşınız, bildiğiniz insanla birlikte yapacakmışsınız. Sayın Balık burcu erkekleri, benim 2021 senesinde Balık burcu erkekleri için söyleyeceğim cümlelerim bu kadar. Umarım bereketli, huzurlu ve kutsanmış bir yıl sizi bekler. Bütün problemler ve sorunlar aynı bu açılımdaki gibi peşinizi bırakır ve ciddi anlamda kendi ışığınızı gösterebilecek, kendinizi ifade edebilecek ve güzel paralar kazanabileceğiniz bir bereketli sene sizinle birlikte olur. Mutlu yıllar, mutlu seneler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sayfama da abone olursanız beni de çok memnun etmiş olursunuz. Mutlu yıllar, mutlu seneler. Hoşça kalın.